Merhaba. Açık sekizli düğümü spor tırmanışta çok kullanılan bir düğüm. Açık sekizli atabilmemiz için ilk önce Figure eight modelini atmamız gerekiyor. Bu da sekizli düğüme benzer bir şekilde kol boyu kadar ipimizi aldıktan sonra ipimizi etrafında dolaştırıyoruz ve figür sekizimizi elde etmiş oluyoruz. Figür sekiz tamamlanmamış bir düğüm. Ardından emniyet kemerimizin bacak kolonuna ve bel kolonuna ikisinden de aynı anda ana ipimizi geçiriyoruz. Düğümü mümkün olduğu kadar kendimize yaklaştırıyoruz ve daha düğümün daha güzel olması için ana ipi biraz yana kaydırıp o şekilde takip edeceğim. Şimdi yapmam gereken şey ana ipi takip etmek. Buradan yana kaydırdım. İlk çekişimi yapıyorum. Şu ipi şu şekilde takip edeceğim. Alttan alıyorum. İçinden geçirdim. Etrafından dolanıp düğümün ortasından çıkacağım. Ve düğümüm tamamlandı. Açık sekizli düğümünü attığımda düğümün mümkün olduğu kadar halkalara yakın olmasını isteyeceğim. Bel kolonlarına ve ayak kolonlarına. Ve buradaki payın ana ipin kalınlığının on katı kadar olmasına devam, e, önem vereceğim. Eğer on milimlik bir iple çalışıyorsam en az on santimlik bir uzunluk olması gerekiyor. Düğümün mümkün olduğu kadar kolonlara yakın olması gerekiyor. Herhangi bir düşme anında bu düğümün kaburgalara çarpması istenmiyor. Karın boşluğuna gelip yumuşak dokularda yumuşatılmasını isteniyor. Ve sakın ana emniyete girerken bu loop halkasını kullanmayın. İyi tırmanışlar.